Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün arkadaşlar havuz yapacaktık arkadaşlar. Evet, yapacağız. Arkadaşlar dün niye video gelmedi dersiniz arkadaşlar, bir yere gitmiştik, o yüzden video çekecek zamanı kalmıştı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu evimizde, bu yeşil evimizde, elma evimizde arkadaşlar havuz yapacağız bugün arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya koymuştum, yani şöyle yol falan yapmıştım. Güzel durdu. Yeşil elma neydi ya? Neyse arkadaşlar, evet. Şimdi arkadaşlar bunun büyüklüğünde bir arkadaşlar bunun büyüklüğünde bir şey yapacağız arkadaşlar. Havuz. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu tahtalarını kazacağım arkadaşlar. Evet. Hangi renkli olacak diyorsanız tabii ki yeşil, yeşil elma yeşildir. Ya da arkadaşlar şunu yapayım. Ondan sonra arkadaşlar içine de elma yazarım bununla. Evet arkadaşlar çok güzel olur. Şimdi yapalım direkt arkadaşlar. Şöyle. Evet. Böyle yaptım. Arkadaşlar bu havuzumuz bayağı bir büyük olacak. Ya da arkadaşlar şunu almayacağım. Direkt şu. Bayağı bir büyük yapacağım arkadaşlar ama. O yüzden de ne dediğimi anladıysanız yorumları anladım ya. Ben bile anlamadım arkadaşlar. Anlayanlara helal olsun ya. Şimdi daha gel. Kimmiş lan yalancı. Arkadaşlar şöyle. Evet. Bu büyüklük tabii ki yetmez. Bayağı büyük yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şehir olacak. Zaten ne zaman şehir yapmadım ki arkadaşlar. Bayağı bir şehrimiz var. Arkadaşlar toplamda 32 tane şeyimiz var ama hepsi gidiyor. Ve hepsi de arkadaşlar Minecraft 2020'deydi. Onu da artık oynamıyorum. Çünkü ondan Minecraft vesaire gibi şeyler yok arkadaşlar. Beton var evet. Ama pistonlar yok. Şey arkadaşlar piston yok. Ondan sonra zırh asacağı yok. Yani hiçbir şey yok neredeyse ya arkadaşlar. Işık yok, meşale yok. Çok kötü bir şey.
O yüzden Minecraft Beta size öneriyorum. Daha iyi. Zaten arkadaşlar daha önceki videolarımızda bayağı bir arkadaşlar şey yapmıştık. Göstermiştim nasıl yüklenir, nasıl Minecraft World'ler şehrini alır. İşte onların hepsini göstermiştim ben size arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu fazlasıyla yeter arkadaşlar. Çok güzel olacak havuzumuz. Evet, hemen videoyu yani arkadaşlar hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce dış bak. Şöyle arkadaşlar. Yine mi yağmur? En sevmediğim şey arkadaşlar Minecraft'ta yağmur yağması ya. Duracak. Arkadaşlar basmadım ya ondan. Player şimdi de saat gündüz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Evet. Bu büyüklük bakalım. Evet arkadaşlar oldu şimdi büyüklüğümüz. Evet arkadaşlar şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Evet, şuradan çim alacağım. Arkadaşlar ben şuna arkadaşlar bak arkadaşlar altını videoda yapalım. Yok niye biliyor musunuz arkadaşlar, burası çok büyük olacak ya, bayağı bir büyük olacak galiba. İşte orta şeyleri ekleyeyim, hemen geliyorum. Merhaba arkadaşlar, geriden geldim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım, birazcık da şurayı kazdım. Şimdi arkadaşlar şurayı kazacağız arkadaşlar. Evet. Ben sessiz olacağım arkadaşlar, sizi izleyin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika dondurun. Merhaba arkadaşlar, geriden geldik. Arkadaşlar bayağı bir uğraştım, kazdım falan. Arkadaşlar şimdi bunu direkt yapalım. Ondan sonra zaten bitiyor arkadaşlar. Havuzumuz bir de ancak su dökmek kalıyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar direkt yapalım. Sadece arkadaşlar altını yapacağım bununla. Ondan sonra da su koyup havuzumuz bitecek. Ama arkadaşlar bayağı bir uğraştım bunu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben şimdi kanalına abone olmayı unutmayın. Evet. Evet arkadaşlar yemyeşil. Arkadaşlar diğer videomuzda da arkadaşlar bir tane gizli geçit yapacağız. Elmaslarımızı saklayabileceğimiz arkadaşlar. Gizli geçit yapacağız arkadaşlar. Evet. Onu da kaçırmayı unutmayın arkadaşlar. Kaçırmayı unutmayın ne ya. Arkadaşlar yani videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Direkt izleyin. Görürsünüz. Arkadaşlar çok güzel bir havuz oldu. <laughs> Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. 40 aboneye çok yaklaştık ve 40 abonede arkadaşlar ne geliyor? Arkadaşlar yeni oyun tanıtımı gelecek arkadaşlar. Yani yeni oyun gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar 50 abone de olduğumuzda biliyorsunuz PUBG ilgili bir arkadaşlar PUBG ile ilgili bir tane arkadaşlar şarkı çıkartacağım arkadaşlar. Aslında şarkı hazır. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Sadece arkadaşlar 3 tane şeyimiz olacak. Size söyleyeyim. Sadece şey olacak arkadaşlar. Şimşek gibiyim YouTube kanalımızın adıyla bir ilgili bir tane video gelecek. Bir de şey gelecek. Brawl Stars'la ilgili. Bir de zaten PUBG. Aa yok, Minecraft'ı da yapacağım. 4 tane arkadaşlar şarkımız hazır. Şu an yazıldı. Her şeyler hazır arkadaşlar. Tek sizin abone olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Yani bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Ben tek çekiyorum videoların hepsini. Hiç montaj falan koymuyorum arkadaşlar. Ya bunu arkadaşlar ben yapıyorum. Siz zaten başka birisi böyle bir uygulama varsa söyleyin yani. Yok ki böyle bir uygulama. Varsa da arkadaşlar ben zaten kullanmam ki. Ben hile kullanmam arkadaşlar. Hepsini ben yapıyorum.
Çok az kaldı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ışıklar da koyacağım. Güzel, gece burada nasıl yüzeceğiz? Aslında gece niye yüzek ama neyse arkadaşlar ben ışık koyarım. 2 tane falan arkadaşlar, 4. Arkadaşlar yani şöyle koyarım. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa koyarım arkadaşlar. Dört taraftan da koyarım ben. Arkadaşlar bitiyor. Bitiyor. Bitti. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı uğraştım. Evet. Şimdi hakkını vermeye nasıl yüzeceğiz arkadaşlar? Gurcik bum bum bum. Yeşil bir tane şey yok mu ya? O da yeşil olurdu. Evet. Böyle mi yapsam? Of, yine yağmur. En sevmediğim şey arkadaşlar. Yağmur. İşte. Evet arkadaşlar, böyle koyalım. Ondan sonra suyu koyup yüzeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyu koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Havuzumuzu yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yemyeşil. Hadi bakalım yüzelim. Bakalım arkadaşlar, yüzülüyor. Evet. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Şahane bir iş çıkarttık arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Arkadaşlar dondurmuşum, neyse. Bye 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 bye. Bye bye. Havuzum çok güzel oldu. Bye bye.